Evet arkadaşlar, ilk bölümde de ilk bölümün sonunda dediğim gibi videoyu ikiye bölmüştüm. Şimdi videonun geri kalanını izleyeceksiniz. Hatırlarsanız en son bölümde e, mağaradan çıkmıştık işte. Fıs fıs falan almıştık. E, harita falan. Yani bizi mağaraya götürmüştü. Oradan çıkmıştık ve eve doğru yol alıyorduk. E, şimdi oradan devam edeceksiniz. İyi seyirler, iyi eğlenceler.
Usul usul uzaklaşalım buradan. Lan direkt yanımızdaki şeymiş zaten. İyi iyi. Korktum ağaçtan. Ağaçmış. Ya gene taş yetmiyor. Ben bunlardan korkuyorum. Reisler acaba beni ne, neyin yanına götürürler lan? Canım kankilerim. Nerede oğlum? Şimdi şuraya et koy. Ve kesmeye devam et. Et pişsin benim gibi dur. Sonra uğraşmayalım yanmasıyla falan. Kurutma şeyi yapacağım çünkü kurumuş et avantajlı. Hani gidip direkt yiyebiliyorsunuz, beklemiyorsunuz. Artı olarak sanırım yanımızda taşıyınca çürümüyor. Hemen gölün yanında olmasının nedeni evimizin, gidip hemen içebiliyoruz böylece. Bu alan pusula da yok, göremiyorum. Tamam, ağaç kesmeye devam edeceğim. Şu uzun yapraklı ağaçları sevmiyorum. Görüntüyü bozuyorlar. Ses gelince korkuyorum. Nerede bizim ev? Şu tarafta.
Hayır, o ağacı devirme. Hazır gitmişken dinamit dalaydık oradan bir yerden ya. Neden şey yapmadık ki? Şimdi sıra şunda. Hmm, en son bunu yapacağım. Sonra bir de aralarına köprü çekeceğiz. Seni alabilir miyim? Şurada biz bir tane Namık öldürmüş müydük? O kalktı mı sonradan? Kalktı, kalktı sanırım. Mesela ben şuraya mağaraya gideceğim. Şurada bir yerde olması lazım yani, emin değilim de. Olması lazım. Mesela şu, şu orada olabilir mi? Şurada. Evet. Sadece fener ve katana alıp çıkacağım. Diğer yola girmeyeceğim mantıken. <laughs> Yine de korkutucu. Burada bir sürü kıyafet, kıyafet parçası var, bez var. Hepsini toplayın yani, gelecek misiniz? Gelirsiniz Forest oynarken. Gelmemezlik yapmazsınız herhalde. Katana ve fener işinize yarar. Bu ne, bizim çocuğun oyuncağı. Evet, indir şurasını. Al şu kıyafeti.
Korktum. Orada yer, yerliler artı mutantlar var. Oraya gitmeyin. Şuradan çıkın. Çok da ses de yapmamaya çalışın. Ne olur ne olmaz. Buradan sonra yardırabiliriz. Bak her ses geliyor. Ne yanıyor lan bu? Şurada kapanıyor. Saat artık. Korktum. Boşa vurdu karakter, bak korkuttu. Alamıyoruz da. Paraların hepsini alıyorum. Yaprak yerine kullanılıyor. İşe yarıyor yani. Kağıt paralar ama bu paralar da farklı işlere yarıyor. Şunlarla da bomba yapıyor işte. Dinamit var. İlaçlar var. Tamam. Su. İçecek. Böbrekler. Yemek. Ve bol bol saat. Bunlar da bomba yapmaya falan yarıyor işte. Ve burada da saat. Başka bir de işte şey var. Bezimiz var mı? on altı tane. İşte sen, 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 başka, o var, o var. Bunlar, bant ve içki. Eşittir bundan. Sonra bir daha. Bu, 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 bu. Bu yok mu? O yokmuş. Saatmiş.
Sonra bir tane daha. Bu. Bu. Bu, bu, bu. Bam. Bam. Üç tane dursun yanımızda. Tüyümüz falan yok. Katanayı bire koy. Sonra şöyle dörtte değil de baltası dörtte değil de hani neyse dörtte kalsın. Yani şuradan ikide sola değil de mızrak olsun. Sonra bir de ha ikide üçte mızrak var. ikide şu olsun o zaman. Tamam, şimdi geri çıkalım. bir, iki, dört. Tamam. Şimdi gezelim. Mağaradayız. Ne olur ne olmaz. Şuradaki içkiyi de alacağım tekrardan. Bunları alabilirim diye yaptığım şey çünkü. Aa, benzinler varmış. Burada kapı. Ha, şurada. Nereden geldik? Buradan geldik. Şurada şeyimiz var. Aa, burada iç-, içecekler var. Yansın şu. Lazım oluyor su olmadığında. Hoş geldin. Ee, sağ ol. Şurada fener olacak arkadaşlar. Feneri aldık lan. Kırmaya gerek yokmuş. Neyse kırsın. İçkiyi de alalım. Bu arada az önce dayım geldi bir şey bırakmaya da. Şuradan tekrar bir geçelim. <clears throat> Gidiyoruz. Birazdan bir ses duydum ama orada yani. Hoba. Tamam, katanamız vardı abi yani. Ayıp olmuyor mu? Öyle bağırıyorsunuz, çağırıyorsunuz. Korkutuyorsunuz be. Ben inşallah çıkış değil diğer tarafa gitmem ha. Ben şuradan inebilir miyim? Burası zaten alçak, bir şey olmaz. Hemen kaçayım ben. Şuradan hemen çıkabilir miyim ben? Görüşürüz. Görüşürüz. Yukarıda da bizimkiler beklemiyor olsa iyi olur. Şimdi bir de soda falan içmem lazım. Soda karakter I'ya basarsam düşer diye korkuyorum. Bilmiyorum çünkü hiç öyle bir şey denemedim. Video kaç dakika bilmiyorum. Yan monitörü söktüm, sıkıntı yaratıyordu. Mouse oraya gidince oyun kapanıyor. Çözemedim bir türlü. Nasıl olacağını biliyorsanız yorumlara yazarsanız sevinirim. Öğrenmiş olayım ben de. Acaba testere nerede be ya? Onu bilmiyorum bak. Testere de lazım olacak. Ben yapıyormuşum lan o sesleri. Nesin sen? Hiç korkmadım, ne alakası var ya? Ben de korkmak. Anlamam. Çalıymış. Bir şey içeyim ben, soda içeyim bekle. Var zaten bir sürü. Çikolata bir tane var. Hmm.
Lan zaten suyun içindeyim. Niye sodamı içtim? Ya ben nasıl bir botum ya? Zaten su var yanımda. <coughs> Biraz hastayım da kusura bakmayın. Korktum. <laughs> Korkmadım değil şimdi. Yemek sıkıntımız da yok bu arada. Çünkü hani yanımızda göl var, balık tutabilirim. Kaydetmek için şunu yapmamız lazım. Of. Unuttuk. Eh. Şu gibi falan orada, şuna bak. Korkudan ölüyorum. Gölgeymiş. Dur bitsin şura. Evi kaydı, evde kaydedeyim dur. Sonra. Bu kadar. Hayır be, nereye düşüyor? Ya düşeceğin yere. Hı. Mükemmel. Bugün diğer evde bitirebilirsem iyi, yoksa kaydedemem. Diğer ev dediğim direkt ev yani. Diğer değil. Ama diğer işte. Bu ağacı lazımdı, keşke kırmayaydım. Son ağacı kestim, son akşam olacak, yukarı çıkarım sabaha kadar. Hayır. Ha. Ağaç olunca bir şey olmadı. Lan. Bunları koy, yukarı çıkacağım. Geliyor çünkü akşamleyin Remziler sıkıntı yapıyorlar.
Bak şimdi olay şu. Buradan buraya, oradan oraya köprü var, tamam mı? Öyle işte. Karga korkuttun ya. Sapan yapacağım gelenleri vurmak için. Sen gitsene. Vurmam mı gerekiyor illa sana? Şimdi vurmaya kalacağım, geri kalkacağım, geri zekalı öyle kaçacak. Gebereceğim burada, öleceğim. Lan seninle ne yapılıyor ki? Tamir ediliyor. Bilmiyorum. Küçük taşım yok ki, ben ne bokuna yaptım ya. Diş falan atabiliyor muyum? Vereyim. İyi bok yedim. Pilim var mı bari, pil? Bir tanecik pil. Şunu kullanmayacağım. Şu. Artı L. Olay budur. Gelirse remziler kullanırız, yapacak bir şey yok. Bence aşağı inip odun kırabilirim, sıkıntı yok. Gene çok ses yapmasam iyi olur da. Hiç ses yapmıyorum. Bu arada evlerin hasar almasını kapattım, söylemeyi unutmuş olabilirim. Hani yapılar kırılmıyor hasar alıp. Onu daha sonra açarım. Şu an ilk başlarda biraz daha basit olsun diye kapattım. Ama açarım ileride. Yani bir süre sonra da sıkıcılaşıyor çünkü.
Yani düşünsenize mutantlar artık gelmeye başlamış. Adamlar geliyor geliyor. Şık yok, evinizde bir sorun yok. Hadi. Hayır be, gene mi? Kaydetmemiştim. Kaydetmemiştim. Doğru, kaydedememiştim. Maalesef. Kaydedemediğim için biraz fail oldu. Yani, yani bu kadar oldu. Sadece bir gün hayatta kalabildik ya. Nasıl iki günde? Birinde bizi yakaladılar işte, şeye götürdüler, mağaraya. Neyse. Bugünkü videomuz da bur-, buraya kadar olsun. Ee, sonuçta yeni bir save açacak değilim. Şimdi kaç dakika olmuş zaten, kırk dakika olmuş.
Ee, neyse o zaman. Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Videoyu beğenmeyi, beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi unutmayın. Çünkü bunlar videoların güzel ya da güzel olmadığını bana söylüyor ve böylece daha kendimi geliştirebiliyorum. Kanalda abone olmayı unutmayın. Yorum da yapın hani ne olmuş ne olmamış. Öyle. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.